Babacığım sabit sabit.
Bu sefer kesin gitti baban. Apartman ara sen de kendine.
Cafer! Hah, burada mısın?
Buradayım Gül. Nereye gideceğim? Gel.
Sen şunlara sahip ol da madama haber vereyim.
Ver. Gel kızım.
Dur kızım. İyi günler.
Buyurun.
İyi günler kızım. Yengeciğim buyur.
Teşekkür ederim.
Merhaba efendim.
Ne haber Cafer?
Ne olsun Sedat Bey?
Almışsın yavruları yanına koçum. Evde mi komşum?
Evde Yavuz Bey.
Buyurun. Bir soralım bakalım. Derdi neymiş? Ne istiyor gariban vatandaştan?
Ay.
Anam.
Vicdansız. Sokakta mı yatacak çoluk çocuk kış günü vatandaş?
Oh, ellerin dert görmesin.
Duymadı mı?
Duymaz mı abi?
Gel koçum, baş yüzle.
Ama Yavuz Bey zaten aramız kötü. Beni affet.
Bas bene korkuyorsun, canını mı alacak?
Karışma sen Gül.
Yumruklu abi, haddini bilsin. Apartmanda kralı ilan etti adam kendini.
Gösteririm ben ona kral kimmiş.
Ne yapıyorsun Sedat? Aa.
Komşu aç kapıyı. Komşu konuşacağım seninle. Aç komşu.
Sakın açmayın Sabri Bey, ölümü görün.
Açalım efendim. Ne konuşacakmış görelim bakalım.
Ne konuşacak Sabri Bey ya? Dövecek sizi haydut.
Hah! Beni dövecek adam daha anasından doğmamış efendim. Öyle kolay değil gündüz vakti.
Gecesi gündüzü mü var, gözü dönmüş katilin Sabri Bey, Allah aşkınıza.
Meskene tecavüz bu efendim.
Komşu bekliyorum. Konuşacağım seninle, aç şu kapını.
Ayla misafir mi geldi kızım, kapı çalınıyor.
Ne misafiri anneciğim?
Kapı çalınmıyor efendim. Haydutlar tarafından yumruklanıyor, yumruklanıyor. Gelsin bakalım ne yapacak.
Ay, ay ne yapıyorsun Sabri Bey? Öldürecek haydut sizi.
Komşu!
Hadi öldürsün bakalım.
Komşu aç şu kapıyı, hasretme vatandaşı.
Açsanız evladım şu kapıyı, ne ayıp, misafir bekletilir mi?
Katil anneciğim, katil. Misafir değil o.
Aa!
Ay, ay.
Komşu aç komşu.
Bırak abi, açmaz. Stres yapma sabah sabah. Hadi gidelim.
Evet Yavuz Bey, hatırım için. Randevuya da geç kalacağız. Gidelim lütfen.
Gidelim yenge, ne demek? Seni mi kıracağız? Ben nasıl olsa görüşürüm onunla münasip bir zamanda.
O kadar abicim, tak.
Kalk efendim, buyurun.
Tak tak buyurun. Güle güle. Hayırlı işler.
Sağ ol kızım. Hiç korkma mi? Yaparsa yine bir terbiyesizlik bana söyleyeceksin.
O kadar efendim. Allah razı olsun.
Ah, açıyorlar.
Açsınlar bakalım.
Anam.
Allah Allah, nasıl oldu?
Kimi aradınız evladım?
Vay teyzem, seni mi öyle sürdüler? Nerede komşum?
Sabri Bey tuvalette evladım, bir şey mi söyleyecektin?
Korkudandır abi. <laughs>
Yok teyzeciğim, keyfine baksın. Sonra söylerim.
Niye gittiler evladım, çıkar şimdi.
Bırakın gitsinler anneciğim, konuşmayın şunlarla.
Kendini beğenmiş. Seninle kim konuşur acaba?
Çatlak çatlak.
Hakiki çatlak hem de.
Nereye gitti misafirlerimiz evladım?
Misafir değil onlar anneciğim, yukarıdaki katil.
Cehennemin dibine gitsinler. Ah efendim. Bırakmadınız ki şöyle parçalayıvereyim ağzını burnunu.
Adam gidince şimdi böyle konuşursunuz efendim.
Geberisice haydut. Sıkmadılar şunun beynini iki kurşun ki kurtulalım. Ben biliyorum ama onu kimin kudurtup üstüme yolladığını.
Çıktı yukarıya yumurtladı hemen tabii. Söylemeyecektiniz siz de.
Ha, gitti. Gözü kör olasıca haydut. Şimdi düşer elime bak ne yapıyorum. Allah'ın cezası çarıklı. Bin bir türlü melanet çeviriyor apartmanın içinde. Bak yaşatıyor muyum seni?
Ayla bana bir şey söylüyor kocam.
Hayır anneciğim, kapıcıya kapıcıya.
Kapıya kadar gelen misafir çevirir mi kızım? Ne ayıp.
Allah Allah. Misafirle bozdu kadın bugün de.
İnsandan kaçıyor senin de kocan, soğuk. Rahmetli Rüknettin'im bir misafir ağırlardı.
Anneciğim misafir değil onlar. Misafir diye tutturdu.
Bazen 40 kişiyi birden ağırlardık. Tandırlar, pilavlar.
Muhterem. Bir de şu büyük hanımı ağırlasanız yanınızda.
<laughs> Komşu altını yaptı birader.
<laughs> Diyorum sana abicim, korkudan. <laughs>
Başka şey konuşalım lütfen. Midem bulandı.
Pardon yengeciğim. Kes birader. Yeter. Sabah sabah bu kadar tuvalet edebiyatı. Bulandırma. Ha, müzik dinleyelim biraz.
Aç abicim dinleyelim tak.
Tak birader.